Asena'nın Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Her mevsimi geldiğinde mutlaka kilolarca yaptığım, evin en sevilenlerinden olan pestil tarifimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Tarifim için 1 kilo kırmızı erik kullandım. Kırmızı eriklerimi güzelce yıkadım ve sonrasında çekirdeklerini ayıracak şekilde doğradım. Kırmızı eriklerimi doğradıktan sonra 1 çay bardağı kadar toz şekeri üzerine ilave ediyorum. Ve 1 su bardağı kadar suyumu ilave ediyorum. Suyum ılık da değil, sıcak da değil, normal oda ısısında. Şekerin her yere ulaşması için eriklerimi karıştırıyorum. Ve tenceremi ocağıma aldım. Ocağımı orta ateşe ayarlıyorum. Güzelce kaynayıp rengini bırakana kadar, sertliği gidene kadar kaynatma işlemine devam edeceğim. Eriklerim kaynama noktasına gelmiş durumdalar. Eriklerimin sertliğini kontrol ederek pişip pişmediğini anlayabilirim. Ve şu anda da sertliğini kontrol ederek piştiğini anlıyorum. Eriklerim artık yumuşamış durumdalar. Yumuşadıktan sonra da 5 dakika kadar kaynatıyorum. Bu şekilde bütün rengini vermesini sağlıyorum. 5 dakika daha kaynattığım eriklerimin içerisinde hiçbir büyük parça kalmayacak şekilde blenderdan geçiriyorum. Pestilim ocakta kaynamaya devam eder durumda ve ben onu koyulaştırmak için 2 yemek kaşığı kadar nişasta, buğday ya da mısır fark etmez ve yarım su bardağı kadar su ekleyerek çözündürüyorum. Çözündürdüğüm nişastamı tencereme ilave ediyorum. Bu şekilde koyuluğunu ve kıvamını tam olarak ayarlamış oluyorum.
Masamın üzerine yağlı kağıdımı aldım ve artık hazır halde olan pestilimi yağlı kağıdımın üzerine dikdörtgen olacak şekilde döküyorum. İster yuvarlak, ister dikdörtgen, ister kare, istediğiniz şekilde dökebilirsiniz. Önemli olan çok kalın olmamalı ve çok da ince olmamalı. Çok kalın olursa ve gerekli olan ortamı sağlayamazsam küflenir. Çok ince olursa çıkarma konusunda bize zorluk çıkarır. İstediğimiz şekli veremeden kopar ve elimizde kalır. Tam orta kalınlıkta olmalı. Pestilimizi güneşli bir alanda kurutmaya özen gösterelim. Bu şekilde hem çok çabuk kurur. Benim pestilim 4 günde kurudu ve çok güzel istediğim kıvamı elde etmiş oldum. Bu şekilde yağlı kağıdınızın büzüşmesi, katlanması önemli değil. İstediğiniz kalınlığı elde ettikten sonra, yani ne kalın ne çok ince olmayacak şekilde orta kalınlığı elde ettikten sonra bize herhangi bir zorluk çıkarmayacaktır. Ben pestilimi terasta kuruttum. Güneş alan bir ortam olduğu için 4 günde kurudu. Güneş alan bir ortamda kurutmanızı özellikle tavsiye ediyorum. Bu şekilde çok daha çabuk kurur. 4 günün sonunda pestilim artık hazır durumda. Ben pestilimi çıkarırken hiç zorlanmadım. İstediğiniz şekli verip istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Ben de burada düz olarak çıkardım. Sonrasında yuvarlayarak yuvarlak şekil verdim. Eğer çıkarmak konusunda zorlanırsanız ortadan keserek ya da istediğiniz küçüklükte küçülterek kendinize kolaylık sağlayabilirsiniz. Bu pestil ölçüsünden toplamda 4 yağlı kağıt pestil çıkıyor. Ve bu yağlı kağıtları istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben yuvarlak ve üçgen şekil vermeyi tercih ettim. Pestilimiz artık hazır. Afiyet şifa olsun yiyenlere ve deneyenlere. Tarifimi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorum bırakarak, kanalıma abone olarak, arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Başka tariflerimde görüşmek üzere.